Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni güzel foto ve galeriler toplayıp geldim arkadaşlar. Seyran ve Ferit'ten yepyeni güzel muhteşem fotolarını bir araya toplayıp sizler için sunmaya devam ediyorum. Seyran'a, Ferit Seyran'a daha yakın olmak için Seyran'ın Beste hayalinin gerçek olmasını sağlayacak. Ferit ve Pelin'in evlilik haberi tarih yaptıkları sonrasında Seyran radikal bir karar alacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.